Herkese yeni bir günden günaydın arkadaşlar. Bugün Paris'te ikinci günümüz. Hazırlandık gördüğünüz gibi. Şimdi açılışı yapmak istedim sizlere ve bugünkü Paris kombinimi göstereyim. <laughs> Sence nasıl olmuş?
Çok güzel.
<laughs> Dur, İnsanlar geliyor. Biraz sesli galiba, duyulmuyor şu an sesi.
Geçebilirler. Aynen bayağı bir sesli.
Şöyle şu şapkayı dün aldım. Bence gayet güzel.
Çok tatlı.
Burada her yerde bu şapkadan satılıyor. Ve 5 euro çok uygundu.
Aynen bu da meşhur herhalde bu şapkalar da.
Şu kıyafetimi getirdim zaten. Bir de spor ayakkabılarımı giydim.
10 numara 5 yıldızsın.
Bugün rahat etmek istedim. O yüzden topuklu giymedim.
Hadi bakayım.
Öyle. Ve biraz yağmur yağdı. Etrafı gösterebilirsin.
Saat şu an 11.30.
Aynen, oluşumuzu da göster.
Arkadaşlar bu oluşumuz da burada. Yolu kapatmayalım.
Oğlumuz öğle uykusunu yaptı. Onu bekledik.
Yolu kapatmayalım.
Sonra çıktık değil mi babası?
Gel. Evet arkadaşlar şimdi kahvaltıya gidiyoruz.
Evet. Şimdi kahvaltı yapabileceğimiz bir yer bulmamız lazım.
Aynen.
Dün maalesef kahvaltı tür yapamadık çünkü saat 2 olmuştu ve biz yemek yedik.
Bir yerler bulursak. <laughs>
<laughs>
Nasıl tatlı?
Bugün de kahvaltı etmek istiyoruz böyle croissantlı falan.
Hı hı.
Ama güzel bir yer bulmamız lazım.
Burası tatlı mı? Ama
Ve bugünün planda da büyük ihtimalle Louvre Müzesi'ni gezmek istiyoruz.
nereye? Louvre Müzesi mi?
Yani oranın Louvre'yi yazılıyor da nasıl konuşuluyor bilmiyorum.
Louvre. Louvre.
Louvre.
Louvre.
<laughs> Oraya gideceğiz.
Louvre monsieur, madame.
Ondan sonra büyük bir alışveriş mağazası şey var.
Oo, orası çok güzel.
AVM var. O kadar güzel duruyor ki resimde.
Orası çok güzel.
Gerçekten çok merak ettim ve içinde kafeler falan da oluyor.
Evet.
O yüzden yani seviniyoruz.
Hadi bakalım.
Değil mi?
Bir yer bulalım biz. Hadi bakalım.
Aynen.
Evet Rümeysa Hanım, ne alıyorsunuz yine?
Burada resmen
Hadi bakın. Dün mavisini aldık değil mi? Bugün de bu hoşuna gitti. Hadi bakayım.
resmen şapka delisi oldum burada.
Ama gerçekten yakışıyor ha.
Ama bizim orada da takarım.
Güzel oldu. Aynen. Daha sonra orayı da Paris'e çeviririz.
Ben bunu ödeyip geleyim.
<laughs> Daha gerçekten yakışmış Rümeysa ama ya. Güzellik. Oğlum sen ne diyorsun kendi kendine bağırıyorsun ya? Değil mi? Bunda iyice bir şey yaptık. Hafif soğuk. Paşamız üşümesin değil mi oğlum? Dur kulaklarını da kapatalım da. Hoppa hoppala hoppala hadi bakalım. Sen mi oğlum? Sen sevdin mi Paris'i? Neyse o kadar da soğuk değil ama şöyle yapalım. Hey, hey ne diyorsun? Ne oldu? Hangi kıza göz attın lan sen? Söyle lan çabuk. Çabuk söyle lan. Hangi kıza göz attın? <laughs> Uy seni veren Allah'ım. Ya öyle işte arkadaşlar. Paşam 7 aylıkken Paris'i geziyor. Şuna bak ya. Aldın mı gülüm?
Al.
Hayırlı olsun güle güle. Aa 3 müymüş?
3 euro.
Bari bir eurosunu alsaydım ben de böyle bozuk sevmem.
Çok ucuz. Ben H&M'de 10 euro almıştım. Bunu 5 euro aldım. Bunu 3 euro aldım.
Öyle mi? Hmm.
Çok iyi.
Aynen. Değil mi öyle şey?
Evet. Arkadaşlar şu an otobüsteyiz. Nereye gidiyoruz?
Aynen, geze geze gidiyoruz.
Louvre.
Aa, bu müzeye gidiyoruz.
Louvre. Burası çok güzel ya.
Bak şurada burası.
Bayağı bir güzel, aşırı güzel şu an.
Bura opera yeri.
Opera mı?
Şu yukarıdaki şeye bak.
Aynen. Gerçek altın mı lan o yoksa? Gerçek altın herhalde.
Aynen, Mirzoş da uyudu arkadaşlar.
Hı.
Yatıyor şu an.
Hadi bakayım.
Biz de bir gidelim müzeye, değil mi? Bakalım.
Aynen bir müze. Müzenin ismi neydi? Louvre mi? Louvre.
Aa, bak burada dükkanlar, Sephora, Zara falan.
Aa, buralar çok güzel.
Bu caddeye sonra geleceğiz çünkü burada bir mal şey var.
Oha, burası ne böyle?
Aa, çok güzelmiş.
Çok güzel buralar.
Değil mi?
Bayağı da kalabalık yani. Opera
Fransızca çok güzel bir dil.
Acayip güzel bir ülke aynen.
Aynen. Çok güzel konuşuyorlar.
Bu arada hak veriyorum sana. Böyle evleri bile desenlemişler yani, çok güzel yapmışlar.
Buranın hepsi böyle.
Aynen.
Evet, şimdi otobüsten indik arkadaşlar. Gerçekten o kadar güzel duruyor ki her yer. Nereye göstereceğimi şaşırdım.
Acayip kalabalık.
Çok kalabalık. Hele şu şeyde camların orası, piramitlerin orası bayağı bir kalabalık. Orayı da tabii yakınına gideceğiz. Harika görünüyor değil mi? Bak genelde herkes bu taşın üstüne çıkıyor ki arkası komple gözüksün diye resim için.
O yüzden mi konuşuyor?
Çok güzel. Aşkım şu sakı tamamen kapatalım mı? Üşümesin. Aynen. Wow. Gerçekten. Yakına gitmeyi seviniyorum. Ama burada tabii resim biraz zor çekilir. Şu şeylerin orada. Çünkü kalabalık. Ama görmeye değer. Uy benim miniğim. Kapat kapat. Rüzgar da gelmesin.
Kemer bağlı mı lan sizin?
Bağlı bağlı kemeri. Bağlı olmaz mı Akif? <laughs> Şimdiye kadar hiçbir kere bile kemersiz bırakmadım. Allah korusun.
Ha.
Şu an bu büyük şeyin oradayız. Ne deniliyor? Bilemiyorum. Bunlar ne öpüşüyor acaba? Tövbe estağfurullah, iki tane oğlan. <laughs>
Millet ne yiyor?
He? Bir şey mi yiyeceksin?
Güzel bir şey yiyorlar.
Ben yedik ya, pek aç değilim. Aa, Eyfel de buradan gözüküyor. Aşkım. Burada yine krep falan vardır istersen. Ya da bir yere mi otururuz sonra?
Bir şey yiyorlar.
Git verin bir. Tabii teşekkür.
İyi bakalım. Ama soğuk işte dışarıda da.
Soğuk mu?
Allah'tan ceketimi getirdim diye. Şu taraftan da göstereyim. Şu arkaya sonra gideceğiz. Çok güzelmiş değil mi burası?
Aynen.
Evet, ben kendime kahve aldım. Akif de bir krep yedim. Şimdi o canlı şeylerin yakınına gidiyoruz. Şöyle göstereyim sizlere de.
Ne yapayım?
Bizim otelimiz gerçekten çok sentral bir yerde. Yani her yere yakın bence.
Ya.
Otobüsle en fazla 20 dakika.
Çok yakın mı?
Ya otobüs olduğu için hani metroyla daha hızlı gidersin.
Ne yapayım?
Thank you. Daha hızlı gidersin ama bebek arabasıyla otobüs daha iyi.
Aynen iyi ya.
Bak şu köşede resim çekilmek istiyorum. Herkes orada çekiliyor.
Bu içinde ne var acaba?
<laughs> Herkes oturmuş oraya çünkü. Onun içinde Muaf Louvre. <laughs> Museum girişi nerede ki, müze girişi? Şura mı ne? Çok sırası var.
Girebiliyor musun?
Müzeye giriliyor da çok sıra ya.
Buraya dans ediyor. Biz karşıda.
Hani nerede?
Çok mu çekiyorlar acaba? Yok tamam.
Aa aynen. Bilmiyorum ki ne çekiyorlar. Bayağı insan. Bunlar da tam köşeye oturmuş ha, benim istediğim yere. Gel bir. Evet arkadaşlar. <laughs> Gelin ve damat var bakın. Sanırım Türk. Mutluluklar dileriz buradan.
Bilmiyorum.
Hı? Daha yeni burada dans gösterisi vardı da şu an göremiyorum. Bu arada müzenin girişinde o kadar sıra var ki. Bekleyemeyiz ya. Zaten bir günümüz kaldı. Evet isterdim vallahi. Giderdim. En güzel gelinliği alırdım.
Soğuktan donmuşum.
Donmuştur da yapacak bir şey yok. Biz de donmuştuk. Dans edecekler mi? Ne yapacaklar? Her yeri ayrı bir güzel. Bakın. Akif tabii yine bir şeyler yeme peşinde. <laughs> Burası böyle bir şey ne demekti ya?
Burgu.
Yok yok, hani böyle kapalı ya, etrafı ortası açık.
Kale mi diyorlar? Of of.
Hof da Türkçesi ne? Bir şey dilimin ucunda.
Ellerin ortası. <laughs>
<laughs> Ellerin ortası. Ay, bu arada oluşumuz uyandı teyzeleri. Burada. Etrafa bakıyor benim paşam. Allah, arabam gidiyor. <laughs> Aa, orada da bir şey var. Her yerde bir şey, gerçekten harika.
Acaba karşımızdaki ne? Kilise herhalde. Bilmiyorum ki. Evet. Her binası ayrı bir güzel. Köprü. Şu an köprünün üstündeyiz. Manzara tabii yine mükemmel. Bakar mısınız şu güzelliğe? Şurası. Bayağı iyi ya. Aa, ne güzel restoranlı gemi. İnsanları görüyorum, masalarda oturuyorlar. Evet arkadaşlar, şimdi çıktık oradan. Müzenin içine girmedik. İçinde sergiler falan vardı. O kadar sıra vardı ki herkes sırayı anlatmak ister misin?
Ne? Aynen ya, oraya çok girmek isterdim de.
Müzenin. Neyse bir dahakine gireriz oraya.
Bir de çocuk şeyiyle sıkıntı biliyor musunuz mu?
Bir dahakine gireriz inşallah.
Abla ama yerin altında biliyor musun? Acayip güzel bir yer.
Evet, yerin altında. Şimdi burası da Paris'in böyle alışveriş caddesi.
Vallahi bir yerin altında.
Böyle kafeler falan var.
Aa şuna bak. Abi gelinler olmasın?
Olabilir.
Gelinler abi.
Gerçekten sokakları çok güzel.
Artist.
Şöyle gidelim aşkım.
Öyle mi?
Ve şimdi yürüye yürüye o meşhur alışveriş merkezine gideceğiz. Ya bunların hepsini yapmışlar.
Yürüye yürüye.
Akif.
Nereye?
Aşkım şu an var.
Aha şurada.
Çok güzel. Baksana her yerde bir şeyler var. Ben çok severim böyle sokakları. Viyana'da da böyle binalar var bir sürü. Ama burada tabii daha farklı.
Acayip geliyor, acayip güzel düzenlemişler.
Evet. Şöyle mi geçeceğiz? Ha, o taraftan gidelim. O taraf daha boş gözüküyor.
O taraf nereye?
Baksana. Şuraya geçeceğiz. Ama şu an kırmızı yani. Daha yeni içtim. <laughs>
Yani.
Şimdi şöyle geçerken görmüşken alayım dedim. 6 tane makaron aldım. Şöyle kutuda. Kadın şu an paketliyor. Çok güzel şeyler var gerçekten. Çikolatalara bakın. Çok tatlı durmuyorlar mı? Pralineler. Hı. Kadın İngilizce bilmiyormuş. Akif Fransızca konuş. <laughs> Bakın nasıl tatlı bir yer. Çok güzel. Eleven Akif herhalde. <laughs> 11. Akif anlamadı. Çok güzel. Hı. Aa, büyük makaron da varmış.
Thank you.
Oğlum sana yok maalesef. Hı. Çok tatlı. Thank you.
Yeah, merci.
Goodbye. Merci. <laughs> Kapıyı açayım dur.
Güzel mi?
Ben aldım makaronlarımı.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Ben öyle bir açım ki aklım karışır.
Akif hiç doymuyor bugün.
Bak kahvaltıda da uzun yapamadık.
Ama niye doymuyorum biliyor musun? Küçük küçük hep böyle az az yediğim için. Bir yere oturalım da yiyelim.
Aynen. Başım dolandı, hele diyorum başım dolanıyor.
Allah. <laughs> Buradan otobüse geçmiştik. Burası da bayağı güzel ve büyük. Ne yapıyor oğlum?
Mesela bıyıkları çıkmış lan bunun. Bak.
<laughs> Bıyıkları evet var.
Hı?
Oluşum.
Sen erkek miydin be? Hemen şımarıyor.
Ben bunu yerim ya.
Kaç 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 hemen şımarıyor.
Ben bunu yerim ya.
Hemen şımarıyor.
Alışveriş merkezi de zaten hemen şu arkada. Geldik sayılır. Size orayı da tabii göstereceğim. Tabii sokakların güzelliği. Gel aşkım. Alışveriş merkezi birinciden ikinciye şöyle geçiliyor. Bir köprü var. Ve bakar mısınız? Ev duruyor. Çok beğendim. Ama henüz yiyecek bir şey bulamadık. <laughs> Tabii Paris Türk mutfağı gibi değil. Çok güzel. Evet, şu an bir kafeye oturduk. Burada zaten kafeler hep böyle dışarıda yani içeride giriliyor da genelde böyle düz bakıyor. Şöyle içecek sipariş verdik. Oğlum burada yatıyor. Bu arada yukarıdan sıcaklık geliyor. O yüzden üşümüyor. Şöyle göstereyim. Bayağı sıcak şu an. Böyle. Sonra ne yaparız bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi akşam yemeğimizi yiyoruz. Ben yine her zamanki gibi domatesli bir şey aldım. Akif de sade 4 peynirli. Afiyet olsun.
Öyle mi oğlum?
Aynen 4 peynirli. <laughs> Afiyet olsun. Herkese ertesi günden selam arkadaşlar. Daha doğrusu günaydın. Bugün Paris'te son günümüz. Sizlere kapanışı yapmak istedim. Çünkü dün maalesef unutmuşum otele geç geldiğimiz için. Umarım severek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Kendinize iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Bay bay.